Merhaba, Burcu Koşar Vokal Stüdyo'ya hoş geldin. Bu videomda sizlere 2021 yılına girerken duygu ve düşüncelerimi dile getirmek amacıyla paylaşıyorum. 2020 yılı unutulmayacak bir yıl olarak tarihe geçti. Ve bizler de bu tarihe tanıklık ettik. 2020 yılında yaşanan salgın nedeniyle evlerimize kapandık. Ve bu süreçte yaptığım tüm canlı yayınlar ve kanalın içeriğinin artmasıyla beraber göstermiş olduğunuz ilgiyle kanal şu an güncel rakam olarak 36.350 kişiye ulaştı. Ve ben 36.350 kişinin her birine gönülden teşekkür ediyorum. Yeni yılınızı kutlamadan hemen önce 2020 yılında kaybettiğimiz tüm canlar için Allah'tan rahmet diliyorum. Yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyorum. 2021 hepimize sağlık, sıhhat, esenlik, bolluk, bereket, şans getirmesini en içten dileklerimle diliyorum. Bu kanalı böylesine seven, destekleyen, ilgi ve alaka gösteren, bilgiye ve öğrenmeye açık herkese 2021 yılında da faydalı olmayı hedefliyorum. 2021 yılının ilk canlı yayınında cumartesi günü görüşmek dileğiyle diyorum. Seneye görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bolca sevgiler.